Temmuz sıcak. O zaman öyle aspiratör falan yok.
Ateşlendin.
40 derece.
Ne? Makas unuttu demişler işte.
Yok, makas çıkmadı.
İçinde.
Biz o gece işte babaannen filan halan herkes
Neymiş peki bu?
hastaneye gittik.
Amerikan'a tekrar.
Tekrar bu niye ateş çıktı dedi baba. Bakıyorlar işte, muayene ediyor karnımı, rahimden, buradan, üstten anlayamıyorlar. Loz olmaz diyor. Kimi doktor,
Lohusa humması.
kimi doktor diyor mikrop mı kaptı acaba diyor. Herkes bir kafada. Biz yine geliyoruz eve. 2 gün tekrar yattı. Neyse iyileştim.
Gerçi ölür mü demişler.
Vallahi los olmazsa ateş ateş ateşim düşmüyor. O kadar iyi de penisilin oluyor. Neyse 40 gün son düzeldim. Sütlerim kesildi. Sana mamalar gidiyor, buluyor baban, mama veriyor. Tabii sütle besleme başka mamalar seni o kadar sonra sonra Avrupa mamalar bulmaya başladı. Onlar çok iyi gelmiş.
Demek ki evde şenlikler yapıldı, insanlar göbek mi atıyor?
Oynuyor annem dedi ama ateş gelince bir daha mutlu çalamadı. 2 gün çaldı annem. Ondan sonra bir bileziğim vardı böyle 3 parmak. Nişanımda takmıştı deden. Kalın böyle. Ben hemen çıkardım. Duydum ki